Merhaba arkadaşlar, bir videoda daha beraberiz. Umarım iyi bir hafta sonu tatili geçiriyorsunuzdur. Bugün size bahsedeceğim konu Osmanlı İmparatorluğu'nun deniz muharebeleri. Elbette Osmanlı İmparatorluğu'nun deniz muharebeleri denildiği zaman, deniz savaşları denildiği zaman bizim aklımıza bir ya da iki, bilemediğiniz üç tane deniz savaşı bizim aklımıza gelir. Bunlar nelerdir? En meşhuru 1538 yılında Barbaros Hayrettin Paşa komutasındaki Türk donanmasıyla Andrea Doria komutasındaki Haçlı donanması arasındaki meşhur Preveze Deniz Savaşı'dır. Bu savaş Türklerin zaferiyle sonuçlanmıştır. Diğer savaş ise meşhur İnebahtı Deniz Savaşı'dır. Bu savaşta ise maalesef Haçlı donanmasına karşı kaybetmişizdir. Ve bu savaşla ilgili ilginç bir anekdot da meşhur Don Quixote'un yazarı İspanyol yazar ve edebiyatçı Miguel Cervantes'in bu savaşta kolunu kaybetmesidir. Bir top mermisi sonucunda Cervantes bu savaşta az önce de belirttiğim gibi kolunu kaybetmiştir. Bunun haricinde ise 1560 yılında Turgut Reis komutasındaki Türk donanması ezici çoğunluğu İspanyollardan oluşan Haçlı donanmasıyla savaşmış ve bu savaşı Türkler kazanmıştır. Ama bunun haricinde de ilerleyen zamanlarda da pek çok deniz savaşı gerçekleşmiştir. Bu deniz savaşlarından en önemlilerinden bir tanesi ise Koyun Adaları Muharebesi dediğimiz bir deniz savaşıdır. Bu deniz savaşı bugün Ege Denizi'nde yer alan küçük bir adalar grubu olan Koyun Adaları mevkiinde gerçekleşmiştir ve savaş bu yüzden bu ismi taşır. Koyun Adaları Muharebesi Osmanlı Kutsal İttifak Savaşları dediğimiz veya Avrupa'da Büyük Türk Savaşları olarak geçen 1683 ve 1699 yılları arasında gerçekleşen savaşlar serisinin bir cephesidir, bir parçasıdır. Bu savaşta Osmanlı donanması Mezomorta Hüseyin Paşa komutasında Venedik donanmasıyla karşılaşmış ve Mezomorta Hüseyin Paşa büyük bir ustalıkla Venedik donanmasını ağır bir yenilgiye uğratmıştır. Mezomorta kelimesi İtalyanca'da yarı ölü manasına gelir. Bunun sebebi ise Hüseyin Paşa büyük bir denizci olmuştur ve katıldığı savaşlarda sayısız kere yaralanmıştır. Ama buna rağmen hayatta kalmayı başarmıştır. Bu yüzden İtalyanlar ona Mezomorta yani yarı ölü lakabını takmışlardır. Bunun haricinde Mezomorta Hüseyin Paşa diğer savaşlarda da Bozcaada Deniz Muharebesi ve diğer Ege Denizi'nde ve Akdeniz'de cereyan eden savaşlarda Venediklileri ve diğer Avrupa devletlerinin donanmalarını yenilgiye uğratmıştır.
Bunun haricinde başka bir isim daha ön plana çıkar. Bu isim kimdir? Cezayirli Gazi Hasan Paşa'dır. Cezayirli Gazi Hasan Paşa adından da anlaşılacağı üzere Cezayir Beylerbeyi görevinde bulunmuştur. Kendisi Trakya bölgesinde Tekirdağ'da doğmuş olup ilginç özelliklere sahip bir denizci ve devlet adamıdır. Bunlardan en önemli özelliklerinden bir tanesi ise küçük bir yavruyken edindiği bir aslanı evcil bir hayvan olarak tutmasıdır, yanında tutmasıdır. Ve bu yüzden de devlet arasında, halk arasında Aslanlı Paşa olarak da alınır. Bir aslanı evcil bir hayvan olarak yanında beslemiştir, tutmuştur. Cezayirli Gazi Hasan Paşa donanmada önemli ıslahatlar yapmıştır ve Ruslara karşı 1787-1792 muharebeleri ve bundan önceki 1768-1774 Türk-Rus harplerinde önemli yararlılıklar göstermiş ve önemli deniz zaferlerine imzasını atmıştır. Bu şekilde de Osmanlı denizciliğinin belki de yüz akı isimlerinden bir tanesi olmayı başarmıştır Cezayirli Gazi Hasan Paşa. Son olarak Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılma döneminde de önemli denizciler yetişmiştir. Bunlardan en önemlisi ise Milli Mücadele döneminin Kurtuluş Savaşı'nın da önemli kahramanlarından biri olan Rauf Orbay Paşa'dır. Rauf Orbay Paşa Balkan Savaşları sırasında Hamidiye kruvazörünü ustalıkla düşman kuvvetlerinden saklamış ve diğer kara birliklerine ve deniz birliklerine önemli yardımlarda bulunmuştur. Bu yüzden de Rauf Orbay'a Hamidiye kahramanı unvanı verilmiştir. Peki Osmanlı İmparatorluğu hem karada çok büyük zaferlere imza atmış hem de denizde de bunu yadsınmayacak önemli başarılara imza atmış bir imparatorluktur, bir devlettir. Peki Osmanlı denizciliği, Türk denizciliği ne zaman gerilemeye yüz tutuyor? Gerilemeye yüz tuttuğu tarih duraklama dönemi diye bahsettiğimiz 17. asır. 17. asırda neden geriliyor Osmanlı donanması? Bunun sebeplerinden bir tanesi de bir, tecrübeli denizcilerin yetişmemeye başlaması. Neden yetişmiyor tecrübeli denizciler? Çünkü kaptanı deryalık mevkiine saraydan çıkma paşaların gelmesi. Saraydan çıkma paşalar deniz savaşlarını ve deniz kültürünü bilmiyorlar arkadaşlar. Ve bilmedikleri için de hani, kıymetli denizciler yetiştiremiyorlar ve deniz savaşlarında başarı kazanamıyorlar. Bunun en belirgin bariz örneklerinden bir tanesi İnebahtı Deniz Muharebesi'dir. Bu muharebede deniz kuvvetlerinin başına, Osmanlı donanmasının başına Müezzinzade Ali Paşa gibi kara kökenli birisinin geçirilmesi hezimetin en önemli nedenlerinden biri olmuştur. Fakat bu muharebe sonrasında Kılıç Ali Paşa Kalan Osmanlı donanmasından arta kalan parçalarla birlikte İstanbul'a geri dönmeyi başarmış ve kısa sürede güçlü bir donanma oluşturarak yeniden Akdeniz'de Türk hakimiyetini sağlamıştır. Ancak 17. asırla birlikte Akdeniz'in önemini kaybetmesi, bunun yerine ticaretin okyanuslara, özellikle de Atlas Okyanusu tarafına yayılması ve İngilizlerin kurduğu Atlantik üçgeninin veya üç köşeli ticaret olarak da geçer bu. Yani güç dengesinin Akdeniz'den Atlas Okyanusu'na, Atlantik sularına kayması da Türk denizciliğinin gerilemesinde önemli bir sebep olmuştur. Aynı zamanda Türk denizciliği gerilerken İspanyol denizciliği de 17. asırda önemli bir gerileme yaşamıştır. 17. asırda Türk ve İspanyol denizciliğinin veya denizcilerinin yerini İngiliz ve Hollandalı gemiciler ve denizciler veya korsanlar almaya başlamıştır. Ama 16. asırdan itibaren Kuzey Afrika'ya yerleşen Türk korsanları Akdeniz'de söz sahibi olmaya devam etmiştir. Ve 300 yıl boyunca, yani 1520'lerden 1830'lara kadar Cezayir, Tunus ve Libya eyaletlerinde üstlenen Türk denizcileri ve korsanları batılı devletlerin, Avrupalı devletlerin gemilerini zapt etmeye ve onların mürettebatlarını esir almaya devam etmişlerdir. Bu eyaletler daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi Garp Ocakları adıyla alınmaktadır. Ve bu eyaletlerin yöneticisine dayı adı verilmektedir. Bunun haricinde Osmanlı'nın denetiminde olan ama sıklıkla bağımsız bir devlet olan Fas Sultanlığı da bu tür korsanlık faaliyetlerine katılmıştır arkadaşlar. Peki bu Kuzey Afrika'da Avrupalıların ve Batı literatüründe Berberi sahilleri veya Berberi korsanları adını verdikleri bu yapılanma ve teşkilat ne zaman sekteye uğramaya başlamıştır? 19. asır başlarında. 19. asır başlarında Amerika Birleşik Devletleri yeni kurulan bir devlet olarak Akdeniz sularına giriş yapmıştır. Bu dönem daha önce Amerika Birleşik Devletleri gemileri İngilizlere bağlı, İngiliz İmparatorluğu'na bağlı olduklarından dolayı Türk korsanlarının saldırılarına uğramıyorlardı. Ama Amerika Birleşik Devletleri bağımsız bir devlet haline geldikten sonra bu anlaşma hükümsüz sayıldı ve Amerika Birleşik Devletleri'ne ait olan gemiler Türk korsanlarınca, bizim korsanlarımız ve denizcilerimiz tarafından zapt edilmeye ve mürettebatları da esir edilmeye başlandı.
Bunun sonucunda Amerika Birleşik Devletleri bu eyaletlere, yani Garp ocaklarına savaş açtı. Bu savaş sonucunda Amerika Birleşik Devletleri Garp ocaklarına üstünlük sağladı ve Garp ocaklarıyla bir saldırmazlık anlaşması yaptılar. Amerika Birleşik Devletleri bu saldırmazlık anlaşmasına kadar Osmanlı İmparatorluğu'na haraç ödedi. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nin tarih boyunca başka bir devlete, yabancı bir devlete haraç ödediği tek anlaşma bu anlaşmadır ve bu anlaşma sonucunda da haraç ödediği devlet ise Osmanlı İmparatorluğu'dur. Yani Türkiye'dir, Türk İmparatorluğu'dur. Bu da tarihin ilginç olaylarından bir tanesidir. Hatta bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin Amerikan donanmasının törenlerde kullandığı Memlük kılıcının kökeni de bu savaşlara, muharebelere dayanır. <clears throat> Bunun haricinde tabii ki Cumhuriyet döneminde geldiğimiz zaman Türk denizciliği için en büyük engel olan kabotaj hakları. Yani Ege ve Akdeniz, yani sahillerimizde rahatlıkla savaş gemisi bulundurma ve ticaret yapabilme hakkına biz kabotaj hakkıyla kavuştuk. 1 Temmuz, yanlış hatırlamıyorsam 1 Temmuz 1926 yılında Kabotaj Kanunu yürürlüğe girdi ve biz kendi denizlerimizi kullanma, özgürce, bağımsızca kullanma hakkına sahip olduk. Bu da Türk denizciliği için Cumhuriyet döneminde, Türk tarihinde önemli bir aşamadır arkadaşlar. Tabii Türk denizciliğinde tarihimizde maalesef önemli felaketler de var. Bu önemli felaketlerden bir tanesi de maalesef 1853 yılındaki Sinop baskınıdır ve gene 1829 yılında cereyan eden Navarin baskınıdır. 1828-1829 Osmanlı-Rus Savaşı'nda Yunanistan'ın bağımsızlığı için İngiliz, Fransız ve Rus donanmaları birlikte Osmanlı donanmasını, Türk donanmasını ateşe vermişlerdir ve imha etmişlerdir. Ve pek çok Türk denizcisi bu muharebe sonucunda şehit düşmüştür. Aynı zamanda Ruslar 1768-1774 savaşında Çeşme baskınında gene maalesef donanmamızı yakmışlardır ve donanmamızı imha etmişlerdir bu Çeşme baskını sonrasında. Ve bu savaşta Çeşme baskınından sonra ise Cezayirli Gazi Hasan Paşa durumu toparlamaya çalışmış ve daha önce de belirttiğim gibi Ruslarla önemli deniz çatışmalarına girmiştir ve Rusların Bozcaada ve Gökçeada'yı almalarını, işgal etmelerini engellemiştir.
1853 yılındaki baskın ise Kırım Savaşı ile ilgilidir. Rus donanması Karadeniz'de Sinop bölgesinin Sinop limanında yer alan donanmamıza ani bir baskın düzenlemiş ve maalesef burada da donanmamızı imha etmiştir. Bunun haricinde gene Türk denizcilik tarihinin maalesef önemli kayıplarından bir tanesi de Kocatepe Muhribi'nin <clears throat> yanlışlıkla bizim tarafımızdan batırılmasıdır. Bu hadise ise 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nda gerçekleşmiştir. Düşman gemisi sanılan Kocatepe Muhribi maalesef dost ateşi sonucu batırılmıştır. Bu olaylardan ders çıkarmamız lazımdır arkadaşlar. Türk denizcilik tarihi büyük zaferlerimiz, şanlı zaferlerimizin yanında maalesef büyük felaketleri de barındırmaktadır. Üç tarafı denizlerle çevrili olan bir ülkenin, hele ki Türkiye gibi bir ülkenin denizcilik alanında geri kalması kabul edilemez bir durumdur. Ama son yıllarda, özellikle son 10-15 yılda milli sanayi atılımımız, milli savunma sanayi atılımımız sayesinde Türk denizciliği de önemli noktalara gelmiş bulunmaktadır arkadaşlar. Özellikle TCG, Bayraktar gibi pek çok yeni gemi Türk donanmasına katılmıştır. İnşallah Türk donanması, Türk Deniz Kuvvetleri daha büyük zaferlerin temsilcisi olacaktır. Özellikle Doğu Akdeniz bölgesindeki çıkarlarımızı bizim korumamız lazımdır ve bunun içinde de Türk donanmasının, Türk Deniz Kuvvetleri'nin güçlü bir yapıda olması lazımdır ve günün, çağın teknolojik imkanlarına ve gerekliliklerine uyum sağlaması zorunludur. Bu hayati bir konudur. Doğu Akdeniz'deki çıkarlarımız ve bizim geleceğimiz açısından. Umarım Türk Deniz Kuvvetleri tarihteki gibi gene dünya denizcilik tarihinde hak ettiği yeri bulacaktır ve bunu sağlayacaktır. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi pazarlar. Kendinize dikkat edin.